Kolay gelsin teyze.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Melek abla içeride mi?
Yo, bugün hiç gelmedi. Aradım açmadı da.
Of, kesin bir şey oldu işte.
Allah korusun. O nasıl söz?
Ya sabah kalktım evde yoktu. Erkenden çıkmış gitmiş. Dün Selim'le telefonda konuşurken sesi çok huzursuz geliyordu. Yok, benim içim rahat etmeyecek. Ben bir Melek ablayı arayayım.
Zeynep arıyor. Merak etti tabii. Ne diyeceğim ki şimdi, hiçbir şeyden de haberi yok.
Telefonda bir şey söyleme. Akşam yüz yüze konuşuruz.
Tamam. Alo Zeynep.
Abla çok merak ettim seni. İyi misin?
İyiyim canım. Merak etme sen.
Yani sabah da evden öyle çıkıp gitmişsin. Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Telaşlanma sen.
Neredesin peki şimdi?
Selim'le birlikteyiz. Bir işimiz vardı, onu hallediyoruz canım.
Ne işi?
Önemli bir şey yok. Ben akşam gelince anlatırım sana her şeyi.
Tamam abla, görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Selim'le birliktelermiş. Bir işleri varmış.
Gördün mü bak boşuna telaşlanmışsın.
Bir çay içersiniz değil mi?
İyi olur vallahi. Hadi gel şöyle geçelim. Çok tatlı kız. Öyle gerçekten. Baksana işini de severek yapıyor.
Heh, bizim çılgın da geldi. <laughs> Aa, fark etmedi bile bizi.
Gençlik başında duman.
Pardon, hesabı alabilir miyim acaba?
Tabii. Sen miydin?
Benim tabii ki de. Murat Şimşek.
Bakıyorum yine müthiş esprilerinle gelmişsin.
Aslında bugün sadece esprilerimle gelmedim.
Sen romantik misin biraz?
Yani birazcık öyleyim galiba.
Şimdi senin kız arkadaşın varsa ona da böyle şeyler yapıp bunaltıyorsundur.
Yok ya, benim hiç arkadaşım yok ki. Hele kız arkadaşım falan hiç yok.
Neyse oyalama beni. Bak bir sürü borçlar var beni bekliyor.
Ben yardım edeyim sana.
Tamam o zaman sen şuradakileri topla.
Aa, abla, sen burada mıydın ya?
Gelin bakalım Murat Bey.
Ya abla, ben seni fark etmedim.
Ama nasıl fark edesin ki öyle çiçekler falan.
Abla ya yapma. Hem çok iyi bir kız değil mi? Yani hem sonra...
E iyi bir kız, orada sorun yok zaten.
Sorun nerede? Bir sorun mu var?
Bakıyorum da sen buradan çıkmaz oldun. Müşterilerle de böyle bir ilgilenmeler falan. Babam kızmıyor mu oto yıkamaya gitmiyorsun diye.
Aha, sen bir de babamı görsen.
Ne demek şimdi o?
Hayırlı iş var diyorum, hayırlı bir iş. Babamı evlendiriyoruz abla.
Ne?
Ya hem de kimle biliyor musun? Tülay ablayla evereceğiz. Hatta bugün nikah tarihi almaya gittiler.